Bir kung fu şenliği. Aribasan. Ha ya. Ha. Ya. Wa. Hey. Ha. Hey, hey, hey.
Çift topuk başarısı kazanıldı.
Tabii ya, ne kadar da kabayım. Kendimi tanıtayım. Bana Deadpool deyin, kafiye geliyor. Okula gitmem, çok havalıyım, ahmaklık etmem, yaptığım her şeyde en iyi benim. Devam edelim. Taskmaster'ın gizli karargahını bulma görevindeyim. Bu palyaçolara göre büyük bir patron. Ve hiçbir şey ama hiçbir şey yoluma çıkmasa iyi olur. Sırtımdaki bir düzine kılıç gibi mi mesela? <laughs> Sırtımda kılıç filan. Ay, gidip kusacağım. İz bırakacak. Bekleyin, bırakmayacak. İyileşme özelliğim var. Ha, yaşasın ben. Şu saksı çubuklarını dalağımdan çıkarmama ve birkaç defa tokuşturmama izin verin. Deadpool'dan bu kadar.
Hey, nereye gittiniz?
Örümcek Adam iğrençtir.
Ya bir git. Aa! Aa!